Fatma Hanım. O eski günlerde ailenin direğiydi. Kocası vefat ettikten sonra kızı Elif'i tek başına büyütmüştü, gündüzleri tekstil atölyesinde çalışır. Geceleri evde dikiş nakış yapar. Kızının okul masraflarını karşılamak için kendi karnını doyurmayı unuturdu. Şikayet etmezdi hiç. Sadece gülümserdi ve devam ederdi yola. Analar böyle yapar diye inanırdı. En azından öyle sanırdı. Şimdi 74 yaşında. Yürüyüşü yavaşlamıştı. Sol kalçası ameliyattan beri isyan ediyordu. Uzun mesafelerde tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyuyordu. Hoşuna gitmiyordu bu. Kimsenin pes ettiğimi sanmasını istemiyordu. Ama bazen gerçekçi olmak lazımdı. Bugün de İstanbul Havalimanı'ndan Los Angeles'a uçacaklardı. O koca havalimanı. Bastonla sürünerek geçilecek yer değildi. Elif aylar önce davet etmişti onu bu yolculuğa. Düğün öncesi baş başa kaliteli vakit geçirelim anneciğim, demişti. Fatma bunu barışma jesti olarak görmüştü. Son yıllarda araları açılmıştı. Elif meşguldü hep, işi. Nişanlısı. Koşturmacası bitmiyordu. Belki bu gezi yeniden yakınlaşmalarına vesile olur diye düşünmüştü. Valizini özenle hazırlamış. Kuaföre gidip saçlarını yaptırmıştı. Hazırdı. Ama Elif'in dairesine adım atar atmaz İstenmeyen bir misafir gibi hissetmişti kendini. Valizini şuraya bırak anne, demişti Elif. Telefonundan başını kaldırmadan. Ne sarılma. Ne sıcak bir bakış. Fatma gülümsemiş. Dediğini yapmıştı. Heyecanını anlatmış. Minnettarlığını dile getirmişti. Elif başını sallamış ama belli ki dağılmıştı. Parmakları ekranda dans ederken sanki başka bir yerde. Daha önemli bir sohbetteydi. Fatma bunu üzerine almamaya çalışmıştı. Havalimanında tekerlekli sandalye istediğini söyleyince Elif başını kaldırmış. Sinirli bakmıştı. Tekerlekli sandalye mi? Niye? Bastonun var ya. Tam felçli değilsin ki. Fatma acıyı yutkunmuştu.
Havalimanı büyük kızım. Sizi yavaşlatmak istemem. Elif iç çekmiş. Gözlerini devirmişti. Tamam. Neyse. Akşamın geri kalanı aynıydı. Kısa cevaplar. Göz devirmeler ve Fatma'nın kendini fazlalık gibi hissetmesi. Elif sağlık durumunu sormamış. Otobüsle uzun yoldan nasıl geldiğini merak etmemişti. Kendine şarap doldururken Fatma'ya bir şey teklif etmemişti bile. Yine de Fatma kendine sinirleri bozuk herhalde demişti. İş stresi. Yolculuk telaşı. Artık yanında nasıl davranacağını bilmiyor belki. Ne de olsa Fatma. Elif küçükken olduğu gibi değildi artık. Zaman ikisini de değiştirmişti. O gece Elif'in koltuğunda. Üstüne attığı battaniyeyle yatmış. Tavana bakmıştı. Gelmekle hata mı ettim, diye sormuştu kendine. Ama sonra, o hala benim kızım. Biraz zamana ihtiyacımız var, diye teselli etmişti kendini. Ertesi sabah erken kalkacaklardı. Fatma ondan önce uyanmış. Yavaş yavaş giyinmiş. Hatta küçük bir kahvaltı hazırlamıştı. Elif yanından geçip bakmadan bir granola çubuğu kapmıştı. Havalimanına giderken müzik sesini açmış. Pek konuşmamıştı. Fatma havadan sudan bahsetmeye çalışmıştı. Los Angeles'ın havası. Düğün planları. Otel. Ama Elif ya baş sallamış ya tek kelimeyle geçiştirmişti. Fatma yine sinirler. Sadece sinirler demişti içinden. Ama derinlerde bir utanç çiçek açıyordu. Kendini yük gibi hissediyordu. Havalimanı girişine yaklaştıklarında Elif arabayı kaldırıma çekmiş. Bagaj kapağını açmıştı. Fatma dönüp sormuştu yumuşakça, içeri girince tekerlekli sandalyeyi almamıza yardım eder misin? Elif hemen cevap vermemişti. Sonra, evet evet. Önce güvenlikten geçelim demişti. Fatma baş sallamış ama tonunu fark etmişti, o sabırsızlık. O lütuf eder gibi hava. Sanki Fatma fazladan bir zahmetti. Derin bir nefes alıp arabadan inmişti. Havalimanında ne olacağını bilmiyordu ama bir şey kesindi, bu. Hayal ettiği gezi olmayacaktı. Otomatik kapılar açılmış. Soğuk hava yüzüne çarpmıştı.
Şalını sıkılaştırmış. Yavaşça içeri girmişti. Bastonu yere vurarak. Elif birkaç adım önde. Valizini sürükleyerek telefonla mesajlaşıyordu. Arkasına dönüp bakmamıştı bile Fatma'nın yetişip yetişmediğine. Fatma yardım masasını aramış gözleriyle ama hemen bulamamıştı. Bacakları zaten sızlıyordu ama şikayet etmek istemiyordu. Yumuşakça seslenmişti, Elif. Durabilir miyiz bir an? Tekerlekli sandalyeyi getirecek masayı bulmam lazım. Elif dönmüş. Zor durmuştu. Vaktimiz yok anne. Güvenlik sırası muhtemelen kalabalık. Yürü işte. O kadar uzak değil. Bu sözler tokat gibiydi. Fatma şımarıklık yapmıyordu. Sadece hızlı hareket edemiyordu artık. Ama Elif'in bakışında, sorunmuş gibi görünmesinde boğazı düğümlenmişti. Uçuşu rezerve ederken tekerlekli sandalye istemiştim, diye hatırlatmıştı usulca. Hazır olmalı. Elif göz devirmişti. O zaman git bul. Ben güvenlik sırasına gidiyorum. Yetişirsin. Tamam demişti Fatma. Elif dönüp kalabalığa karışmıştı. Fatma onu izlemişti. Küçükken kalçasına oturtup yemek pişirdiği kızı. Şimdi onu unutulmuş bir valiz gibi bırakıyordu. Bir an durmuştu orada. Ne yapacağını bilemeden. Havalimanı devasa ve kalabalıktı. İnsanlar bagajlarıyla koşuşturuyor. Uçuşlara yetişiyordu. Kalbi çarpmıştı. Kendini kaybolmuş. Yalnız hissetmişti. Yavaş yavaş bilgi masasına ilerlemişti. Her adım acılı. Genç bir kadın gülümseyerek bakmıştı. Merhaba hanımefendi. Yardımcı olabilir miyim? Fatma baş sallamıştı. Evet. Tekerlekli sandalye yardımı alacaktım. Kızım öne geçti. Unuttu sanırım. Kadın yumuşak bakmıştı. Hızlıca telefon etmişti. Merak etmeyin. Hallederiz. Bir dakika içinde biri gelir. Fatma gözlerini kırpıştırmış. Gözyaşlarını tutmuştu. Üzgün değildi tam.
Utançlıydı. Mahcup. Kimsenin gününü mahvetmeye çalışmıyordu. Sadece kapıya gidip planladıkları gibi gezmek istiyordu. Ama nedense sorun olmuştu, o. Birkaç dakika sonra bir havalimanı görevlisi tekerlekli sandalyeyi getirmiş. Oturmasına yardım etmişti. Tamamsınız şimdi hanımefendi. Sizi kapıya götürürüz. Oturunca uzaktan Elif'i görmüştü, güvenlik noktasında ayakkabılarını çıkarıyor. Telefonunda bir şeye gülüyor. Sırada yabancıyla sohbet ediyordu. Arkasına bakmıyor. Endişelenmiyordu. Elini kucağına koymuş. Elif'e bakmıştı. Kızının kabuslarında geceler boyu yanında kaldığı. Öğle yemeklerini hazırladığı. Yaralarını öptüğü günleri düşünmüştü. Ve şimdi Elif onu arkasında bırakıyordu. İkinci bir düşünce bile etmeden. Hazır mısınız hanımefendi, diye sormuştu görevli nazikçe. Fatma baş sallamıştı. Evet. Teşekkürler. Sandalye ilerlerken Elif'e son bir bakış atmıştı. Görmemişti onu. Ya da görmüş ve umursamamıştı. Her halükarda Fatma'da bir şey değişmişti. Tekerlekli sandalyeyi iten görevli sakin ve kibardı, 20'li yaşlarda. Yumuşak sesli. Sabırlı ellere sahip Mehmet isminde biriydi. Fatma'yı yük gibi görmüyordu. Sadece yardıma ihtiyacı olan biri gibi. Güvenlik noktasına doğru ilerlerlerken Fatma bakışları hissediyordu. İnsanların gördüklerini, yaşlı bir kadını geride bırakanı ve varsaydıklarını. Yüzlerinde yargı. Şaşkınlık. Belki acıma. İstemiyordu bunu Fatma. Acınmak istemiyordu. Sadece kızının yanında yürümesini istiyordu. Önde değil. Sinirli değil. Telefonla oyalanarak değil, yanında. Hareket kısıtlılığı olan yolcular için ayrılmış sıraya ulaşmışlardı. Mehmet ayakkabılarını çıkarmasına yardım ederken bir DHMİ memuru yaklaşmıştı. Ciddi ama nazik görünüyordu. Hanımefendi, demişti yumuşakça. Bugün biriyle mi seyahat ediyorsunuz? Fatma tereddüt etmişti. İlk içgüdüsü Elif'i korumaktı. Her zamanki gibi. Kızım meşguldü, derdi.
Dağılmıştı belki. Fark etmemişti ne kadar beklediğimi. Ama kelimeler boğazında kalmıştı. Mehmet bakmıştı ona. Söyleyin. Sorun yok. Fatma iç çekmişti. Evet. Kızım Elif. Güvenlikten geçti bile. Yardım etmesini istemiştim ama yürüyüp gitti. Memur baş sallamış. Defterine not almıştı. Kapıda onunla konuşacağız. Hangi kapıdan uçuyorsunuz? Fatma biniş kartındaki numarayı söylemişti. Memur baş sallamış. Telsizle birine haber vermişti. Fatma Mehmet'e dönmüştü. Başına iş mi açılacak? Mehmet omuz silkmişti hafifçe. Bilmem hanımefendi ama engelli yolcuyu desteksiz bırakmak. Havalimanları bunu hafife almaz. Kurallar var. Fatma kurallardan habersizdi. Sadece geride bırakılmanın nasıl hissettirdiğini biliyordu. Önemli olmayan bir bagaj gibi, kaldırımda unutulan türden. Kapıya doğru ilerlerlerken Elif'i görmüştü, biniş kapısında telefonunu kaydırıyor. Endişeli görünmüyordu. Fatma'nın orada olmadığını fark etmemişti bile. Bir başka görevli. Ceketinde rozetli bir adam. Elif'e yaklaşmıştı. Ne dediğini duymamıştı Fatma ama ifadesini görmüştü. Şaşkın. Sonra savunmacı, kollarını kavuşturmuştu. Başını sallamış. Bir şeyler açıklamış. Ellerini havaya kaldırmıştı. Fatma uzaktan izlemişti. Daha fazla söz. Daha fazla jest. Elif'in yüzü kızarmıştı. Arkasını işaret etmiş. Sanki bununla alakası yokmuş gibi ama görevliler geri adım atmamıştı. Sonra Elif Fatma'yı görmüştü. Gözleri kilitlenmişti. Bir an panik mi yoksa utanç mı görmüştü Fatma. Ama çabuk geçmişti. Yerini tahrişe bırakmıştı, sanki Fatma bu sahneyi yaratmış. Onu rezil etmek için. Elif hızlı adımlarla yaklaşmıştı. Topukları tıklayarak. Yüzü gergin. Niye terk ettiğimi söyledin onlara, diye fısıldamıştı sinirle.
Fatma şaşırmıştı. Öyle demedim. Sordular. Doğruyu söyledim. Yanlış anlama bu, diye tıslamıştı Elif. Sen her şeyi dram haline getiriyorsun. Fatma ona bakmıştı. İçinde bir kapı kapanır gibi hissetmişti. Kelimeler değildi mesele, söyleyiş biçimiydi. Sanki Fatma suçluydu. Sanki çocuk oydu. Memur araya girmişti. Hanımefendi. Durumu inceliyoruz. Lütfen yerinizde kalın. Prosedürü takip ediyoruz. Elif itiraz etmek için ağzını açmıştı ama memur el kaldırmıştı. Güvenlik meselesi bu. Federal düzenleme. Elif ondan dönüp Fatma'ya bakmıştı. Gözleri kısılmış. Bu saçmalık. Fatma cevap vermemişti. Sessizce oturmuş. Ellerini kucağında kavuşturmuş. Sessizliğin sözlerin yapamadığını yapmasına izin vermişti. Uzun zamandır ilk kez kendini açıklamak zorunda hissetmemişti. Kızgın değildi. Üzgün bile değildi, sadece yorgun. Bedenin açıklayamayacağı derin bir yorgunluk. Ve bir kez olsun. Uzun zamandır görmezden gelinen yükü başkasına bırakmıştı. Biniş alanında tekerlekli sandalyede oturuyordu Fatma. Diğer yolcuların el bagajlarıyla toplanmasını izliyordu. Etraftaki enerji telaşlı. Sabırsızdı. Ama içinde garip bir sükunet vardı. Elif kenarda kollarını sıkıca kavuşturmuş duruyordu. Artık Fatma'ya bakmıyordu. Kapı görevlisine. DHMİ memuruna. Sonra telefonuna dik dik bakıyordu. Ayağı hızlı hızlı vuruyordu. Sanki her saniye haksızlıktı. Başka bir yetkili yaklaşmıştı Fatma'ya. Ceketinde rozet. Sesi baskı altında sakin kalmaya eğitilmiş. Hanımefendi. Raporu inceledik. Hareket yardımı gereken yolcu olarak listelendiğiniz için refakatçinizin sizi terk etmemesi veya net bir plan yapması zorunlu.
Fatma baş sallamıştı. Anlıyorum. Yetkili eğilmişti nazikçe. Kızınız bunu yapmadığı için uçağa binmesi. Sizin nasıl devam etmek istediğinize bağlı. Fatma Elif'e bakmıştı. Nişanlısı Can artık oradaydı, ayrı gelmiş. Kapıda buluşmuşlardı. Şaşkın görünüyordu. Ne olduğu anlamadan kötüleştirmemek arasında sıkışmış. Yaklaşmıştı Fatma'ya sessizce. Fatma teyze, demişti sandalye yanında diz çökerek. Her şey yolunda mı? Elif gecikme dedi ama. Fatma yorgun gülümsemişti. İyiyim Can. Prosedür karışıklığı sadece. Can Elif'e bakmıştı. O sırada ikinci bir görevliyle usulca tartışıyordu. Böyle olduğundan üzgünüm. Fatma elini okşamıştı. Beni geride bırakan sen değilsin. İlk kapı görevlisi Elif'e gidip sakin ama kararlı konuşmuştu. Fatma her kelimeyi duymamıştı ama yeterince duymuştu. Hanımefendi. Onsuz binemezsiniz. Onaylamazsa prosedürü izlemeliyiz. Elif'in sesi daha keskin yükselmişti. Deli saçması bu. Şimdi iyi ya. Yardım aldı. Zaman kazanmaya çalıştım. Terk etmedim ki. Yolcular başlarını çevirmeye başlamıştı. Can kolunu çekmişti nazikçe. Bir şey fısıldamıştı duyamadığı. Elif silkelemişti onu. Bunu kasten yapıyor, diye tıslamıştı. Sesini alçaltmadan. Her şey yolunda gitmeyince mağduru oynuyor hep. Fatma irkilmemişti. Tepki vermemişti bile. Artık tepki verecek bir şey kalmamıştı. Elif ellerini kalçasına koyup Fatma'ya yaklaşmıştı. Söyle onlara tamam diye binelim mi? Bu rezillik. Sözleri eskisi gibi yakmıyordu. Artık küçük geliyorlardı. Ağırlıksız yankılanıyorlardı. Fatma dikkatle bakmıştı ona. Rezillik kimin için Elif? Senin mi? Yoksa kaldırımda seni mesajlaşırken bırakan kadın için mi? Elif'in ağzı hafif açılmıştı ama ses çıkmamıştı. Seni şikayet etmedim, diye eklemişti Fatma sakin. Ne olduysa doğruyu söyledim.
Bu doğruyu rahatsız ediyorsa, niye diye düşünmenin vakti geldi belki. Elif gözlerini hızlı kırpıştırmış. Yüzü gerilmişti. Sonra hoparlörden son biniş çağrısı gelmişti. Kapı görevlisi yaklaşmıştı yine. Kapıyı yakında kapatıyoruz hanımefendi. Onunla binip binmeyeceğine siz karar verin. Fatma ona dönmüştü. Hayır. Yalnız seyahat etmek istiyorum lütfen. Elif geri adım atmıştı. Tokat yemiş gibi. Şaka mı bu, demişti düz. Cidden mi yapıyorsun? Fatma cevap vermemişti. Görevli baş sallamış. Yakındaki yedek yolcuyu çağırmıştı. Genç bir kadın şaşkın ifadeyle ilerlemiş. Biletini vermiş. Jet köprüsünden saniyeler içinde kaybolmuştu. Elif donmuş kalmıştı. Yüzü soluk. Ağzı hafif açık. Can nazikçe geri çekmişti onu. Sonra konuşuruz bunu. Elif kıpırdamamıştı. Konuşmamıştı. Görevliler kapıyı kapatırken Fatma Mehmet tarafından tekrar koridora doğru itilmişti. Elif'ten uzaklaşarak. Sahneden uzaklaşarak. Zafer duygusu yoktu. Kızgınlık yoktu. Sadece özgürlük vardı. Uçağın uğultusu yumuşak ve istikrarlıydı. Fonda ninni gibi. Fatma pencere kenarında oturuyordu. Elleri kucağında kavuşmuş. Pistin yavaşça kayboluşunu izliyordu. Hoparlörden nazik bir ses kalkış anonsu yapmıştı. Ama düşünceleri uzaklardaydı. Uzun zamandır ilk kez Elif'i dert etmiyordu. Kırık kalpli olmalıydı belki. Başka bir ana olsa olurdu. Ama onun yerine netlik vardı. Yıllardır biriken sessiz bir anlayış. Nihayet yerine oturmuştu. Kapı görevlisine yalnız seyahat etmek istediğini söylediğinde içinden bir şey bırakmıştı. Elif'i değil. Tuttuğu Elif versiyonunu, pembe ayakkabılı küçük kızı. Okuldan sonra kollarına koşanı. Karnı ağrıdığında kucağına kıvrılanı.
O versiyon uzun zamandır gitmişti. Fatma kabul etmek istememişti sadece. Elif değişmişti. Fatma da soğukluğuna bahaneler uydurmuştu yıllarca, stres. Yetişkinlik. Kötü dönem diye. Ama bir nokta gelir. Ana bile gerçeği kabul eder. Fatma yıllardır önceliği değildi. Ve o gün havalimanında Elif sorumluluğu bile olmadığını kanıtlamıştı. Acıtmıştı bu. Yalan söylemeyecekti. Ama aynı zamanda özgürleştirmişti. Koridor koltuğundaki genç kadın eğilmiş. Gülümsemişti. Bana yer vermeniz çok kibardı. 2 gündür bu uçağa binmeye çalışıyordum. Kimsenin vereceğini sanmıyordum. Fatma yumuşak gülümsemişti. Bazen vazgeçmek değil mesele. Bazen huzur seçmek. Kadın başını eğmişti. Ne güzel söylediniz. Fatma baş sallamış. Pencereye dönmüştü. Tam hikayeyi anlamasını beklemiyordu. Bir yabancıya açıklamaya hazır değildi. Belki bir gün. Ama bugün değil. Uçak yerden kalkarken gözlerini kapatmıştı bir an. Elif'i kapıda hala şaşkın. Kızgın. Karışık halde hayal etmişti. Binişten önce camdan izlemişti onu. Kapı kapanana kadar ağlamamıştı Elif. Fatma binmesini reddettiğinde değil. Yedek yolcu yerini aldığında değil. Gerçekten onsuz gittiğini fark ettiğinde gözyaşları gelmişti. Ama çok geçti. Can omzuna kol atmış. Nazikçe kapıdan uzaklaştırmıştı onu. Fatma Can'ın ne düşündüğünü bilmiyordu. Bütün olay sırasında pek konuşmamıştı. Belki Fatma'nın gördüğünü görmüştü. Ya da sonra aramaya ikna ederdi Elif'i. Belki etmezdi. Fark etmiyordu. Fatma yıllarca Elif'in hatırladığı kız olması için umut etmişti. Ama eylem olmadan umut tuzak olur. Ve Fatma sessizlikte. Suçlulukta. Yük olma korkusunda çok uzun süre tuzak kalmıştı. Ellerine bakmıştı aşağı. Artık incelmişlerdi. Zaman ve emekle işaretlenmiş.
Bu eller her fırtınada Elif'i tutmuş. Dans resitallerinde alkışlamış. Doğum günü pastaları pişirmiş. Gözyaşlarını silmişti. Ve şimdi bu eller Elif'e beklemediği bir şeyi vermişti, bir seçim. Bundan öğrenebilirdi ya da kızgın kalabilirdi. Ama Fatma artık o yükü taşımayacaktı. Los Angeles'a indiklerinde gökyüzü geç öğleden sonra güneşiyle altın gibiydi. Hava sıcak. Kıyı kokulu. Canlıydı. Fatma başka bir nazik genç adam tarafından rampadan indirilmişti. Terminale girerken yıllardır hissetmediği bir hafiflik vardı. Elif'in yanında olmaması değildi sebep, bir kez olsun Elif'in peşinden gitmemesiydi. Kendini seçmişti. Sessizce. Nazikçe ama kararlı. Ve fark etmişti ki bu tam da olması gerektiği gibiydi.